Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugünkü konumuz Opel Astra J bir dört yüz kırk beygir. Yağ kaçaklarını görüyorsunuz. Yağ kaçakları belli bir seviyeden sonra aracımızda conta kuruması oluyor. Sıcağa maruz kaldığı için. Bakın contamız bu şekilde. Bu kafa değişti. Conta kuruyor arkadaşlar. Sertleşiyor. Bakın şuradaki contayı göstereyim size. Üst tavanlı kuruduğu için, sertleştiği için bakın kırılıyor, görüyor musunuz? Bu contanın geniş tarafını takacaksınız. Böyle bu şekilde görüyorsunuz. Öyle kurumuş. Çıkart Yusuf'unu, çıkart komple onu. Çıkart, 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 çıkart. Bak bakalım, bak şurayı görüyor musun? Çubuk kraker görmüş. Bak gördün mü?